Vimanalar neydi? Birçok bilim insanına göre Hint kutsal metinlerinde adı geçen vimanalar tamamen sembolik bir anlam içeren ve tanrıların gücünü gösterme amacını taşıyan mitolojik hikayelerdi. Ancak bazılarına göre ise vimanalar eski insanların yanlış anlayıp yanlış betimlediği teknoloji ürünleriydi. Yani gerçek uçan araçlardı. Eski Hint metinlerinde vimanalar kuş benzeri yapılardan kanatlarla süslenmiş görkemli uçan saraylara kadar çeşitli şekillerde tasvir ediliyor. Hatta bazı metinlerde bahçeler ve avlularla dolu gökyüzünde yüzen geniş göksel şehirlerden bahsediliyor. Bu videoda vimanalara atıfta bulunan birkaç eski Hint kutsal kitabı, destan ve diğer metinlere bakacağız. En eski antik Hint yazılarından biri olan Rigveda'da mekanik kuşlardan ve uçan arabalardan bahsediliyor. Kahraman Rama'nın maceralarını anlatan bu destan, Vimanalara özellikle de biçimini değiştirebilen muhteşem bir uçan araba olan Pushpaka Vimana'ya gönderme yapıyor. Ramanaya'da Rama'nın Lanka'dan Ayodhya'ya dönüşünü anlatan bölümde yazanlara bir bakalım. Rama böyle konuştu ve Bibhishana şöyle cevap verdi. Senin o şehre bir günde ulaşmanı sağlayacağım ey prens. Mutluluk size eşlik etsin. Güçlü Ravan'ın savaşta yenerek Kuvera'dan zorla aldığı güneş gibi parlayan Pushpaka adında bir hava arabası var. İstediğin zaman her yere giden o göksel ve muhteşem araba emrinde. Ey eşsiz cesarete sahip olan! Seni Ayodhya'ya kusursuz bir güvenlik içinde taşıyacak bulut kadar parlak araba burada. Rama, Bibhishana'nın sözlerini duyunca aceleyle güneş kadar yaldızlı ve parlak, zümrüt ve inciden koltukları olan her yeri gümüşle kaplanmış yuvarlak odalar, beyaz bayraklar, birçok çanla asılan altın nilüferlerle zenginleştirilmiş destekler ve yaldızlı dairelere sahip güneş gibi parlak arabasını sipariş etmek için acele etti. İnciler ve nadir mücevherlerle süslenmiş pencerelerin etrafına melodik bir ses veren sıra sıra çanlar yerleştirilmişti ve Vishvakarma tarafından inşa edilen Meru Dağı'nın zirvesine benzeyen o hareketli saray zengin süslemeler, altın ve mücevherlerle doluydu ve gümüşle parlıyordu. Zeminleri kristal kakmalarla kaplıydı ve zümrüt tahtlar döşenmişti. Güneşe benzeyen Pushpaka Vimana, o göksel ve mükemmel Vimana, gökyüzündeki parlak bir buluta benzeyen o araba her yere kendi isteğiyle gidiyor ve Kral Rama içine bindi. Ragira'nın komutasındaki mükemmel savaş arabası havaya yükseldi.
Ramayana yaklaşık üç bin yıllık bir destan. Burada ayrıntılı bir şekilde saraya benzeyen çok katlı bir uçan araçtan bahsediliyor. bin altı yüz elli yılında, yani üç yüz elli yıl kadar önce bu hikaye baz alınarak çizilmiş bu resimde daha ayrıntılı görebilirsiniz. Tabii ki bu eski destanların orijinali sadece yazılı kaynak. Anlatılanlar efsane mi yoksa gerçekten gözlemlenmiş bir şeyin hikaye tarzında aktarılmış şekli mi diye kabul edip etmemek size kalmış. Hikayenin devamında Rama yolculuk boyunca Vimana'nın pencerelerinden dışarı bakıyor ve Ravana ile yapılan büyük savaşa kadar onu ararken dolaştığı tüm yerleri anlatıyor. Güneş gibi yaldızlı ve parlak olan geniş Vimana irade gücüyle ve sesli talimatlarla çalıştırılıyor ve büyük bir ses çıkararak havada hareket ediyor. Tayland'daki Phnom Rung Tapınağı'ndaki bu minyatürün Pushpaka Vimana'yı tasvir ettiği düşünülüyor. O zaman için mucizevi anlatımlar gibi kulağa gelse de bugün sesle çalışan araçlar hayal değil. Hatta günümüzde sesle çalışan araçları, elektronik aletleri, açılıp kapanan kapıları düşününce aklıma hep Ali Baba ve Kırk Haramiler hikayesindeki açıl susam açıl sözleri geliyor. İlkokulda bu masalı dinleyince ya da filmini izleyince ne saçma deyip gülüp geçiyordum. Yani sözlerle bir kapının açılması olayı yüz yıl, bin yıl önce değil birkaç on yıl öncesine kadar bile bize saçma gelebiliyordu. Şimdi ise bu sözlerin çıkış kaynağını merak ediyorum. Bu tabii ki bir masal ama masala komutla açılan kapı fikrini koyan o ilk anlatıcı bir vizyoner miydi yoksa anlamadığı bazı şeyleri görmüş bir kişi miydi diye merak ediyorum. Burada hava savaşlarına ve sofistike vimanalara birçok gönderme yer alıyor. Pandava Prensi Arjuna, tanrıların kralı Indra tarafından ziyaret ediliyor. Ona göksel şehir Amaravati'ye Matali adında biri tarafından sürülen göksel arabası ile götürüleceğini söylüyor. Büyük bir ışıltıyla dolu araba Matali'nin rehberliğinde bulutları bölerek geldi, gök kubbeyi aydınlattı ve tüm vadiyi güçlü bulut kütlelerinin uğultusu kadar derin çıngıraklarıyla doldurdu. O arabanın üzerinde bulutlar vardı ve araba rüzgarın hızına uygun altın rengindeki on binlerce at tarafından çekiliyordu. Bu hikayenin tamamını almadım ama geneline bakınca bazı ilginç çıkarımlar yapabiliriz. İlk olarak Arjuna bir kişinin ancak yeterli erdem elde ettikten sonra Vimana'ya binebileceğini anlatıyor. Yani sıradan ölümlüler bilet alıp Vimana ile gezintiye çıkamıyor. Bunun sadece birkaç kişiye tanınan bir ayrıcalık olduğu söyleniyor. Enok'un hikayesi gibi.
İkincisi, Arjuna göksel bölgelerden geçerken olağanüstü güzellikte binlerce araba gördüğünü söylüyor. Bu da Vimanaların göksel sakinler tarafından ulaşım aracı olarak yaygın şekilde kullanıldığına bir atıf. Sonunda Arjuna göksel varlıkların bedenlerinin tüm alanı aydınlatan bir ışıkla parıldadığını görüyor. Bu eski metinlerde defalarca tekrarlanan bir tasvir. İlahi ve yarı ilahi varlıklar parlayan ışık küreleri olarak görülüyor ve sıradan ölümlülerin çoğu onların bedensel formunu ayırt edemiyor. Pek çok dinde de melekler bu şekilde ışık varlıklar gibi tasvir ediliyor. Srimad Bhagavatam, Vyasa adı verilen bir bilge tarafından yazıldığı düşünülen Sanskritçe bir kutsal metin. Burada bir fantastik uçan arabanın doğası ve sonunda Lord Krishna tarafından nasıl yok edildiğini anlatan metnin girişine bakalım. Büyük Lord Umapati yani Shiva, kendisine sığınmak için yaklaşan Salva'yı ona çeşitli kutsama seçenekleri sunarak memnun etti. Salva ne yarı tanrılar, ne iblisler, ne insanlar, ne Gandharvalar, ne Uragalar, ne de Raksasalar tarafından yok edilebilecek, gitmek istediği yere gidebilecek ve Vrisnileri korkutacak bir araç seçti. Lord Shiva öyle olsun dedi. Düşmanlarının şehirlerini fetheden Maya Danava emri üzerine Saupa adında uçan demirden bir şehir inşa edip Salva'ya hediye etti. Bu saldırıya uğramaz araç karanlıkla doluydu ve her yere gidebilirdi. Bunu aldıktan sonra Salva, Vrisnis'in kendisine olan düşmanlığını hatırlayarak Dvaraka'ya gitti. Salva şehri büyük bir orduyla kuşattı. Rab Krishna'nın şehri tıpkı iblislerin üç göksel şehri tarafından saldırıya uğrayan dünya gibi huzura kavuşamadı. Sadece Hint değil, genelde tüm antik efsanelerde dünyada sadece insan değil, türlü türlü varlıkların yaşadığı anlatılıyor hep. Tanrılar, yarı tanrılar, insanlar ve yine burada enteresan olan şey, iblis diye adlandırdıkları varlıklar tarafından bir zamanlar dünyanın işgal edilmiş olduğuna atıfta bulunulması. Büyük göksel şehirler tarafından. Bu Sanskritçe metne dair anlatımlar ve görseller Vimana denince en çok karşınıza çıkan kaynaklar muhtemelen. Bu kitap Vimanaların ayrıntılı şemalarını ve açıklamalarını içeriyor. Ancak gerçekliği ve kökeni tartışma konusu, zira Pandit Subbaraya Shastri adında biri tarafından binlerce yıl önce yaşamış antik bir Hintliden telepati yoluyla ya da kanal yöntemiyle alındığı iddia edilen bilgilerle bin dokuz yüz on sekiz bin dokuz yüz yirmi üç yılları arasında yazılmış ve maalesef Vimanaları ele alan pek çok kişi de bu doğruluğu bariz şekilde şüpheli kitaba atıfta bulunarak anlatım yapıyor ve çok fazla yanlış bilginin yayılmasına yol açıyor.
Bahsi geçen vimanalar, yani uçan araçlar konusunda bugüne dek herhangi bir arkeolojik bulguya ulaşılamadı. Ancak bazı Hintli bilim insanları ya da siyasiler antik Hint biliminin kabul edilenden daha gelişmiş olduğu görüşünde. Ocak iki bin on beşte Mumbai Üniversitesi'nde düzenlenen yüz ikinci Hint Bilim Kongresi'nde Vaimanika Shastra, yani bu kitap üzerine de bir sunum yapıldı. Sunumu pilot Anant Bodas ve Sanskritçe'de yüksek lisans sahibi Ameya Jadhav yaptı. Basına konuşan Bodas, Vedik zamanların uçaklarının yalnızca ülkeden ülkeye değil, aynı zamanda gezegenden gezegene de uçabildiğini iddia etti. O günlerde uçaklar çok büyüktü ve yalnızca ileri uçan modern uçakların aksine sola, sağa ve geriye doğru hareket edebiliyordu şeklinde konuştu. Bu açıklamalar sonrası NASA bilim adamı Ram Prasad Granthiraman, sahte bilimi temsil ettiği için konuşmanın iptal edilmesini talep eden bir imza kampanyası başlatmıştı. Havacılık bilimi anlamına gelen Vaimanika Shastra adlı kitaptaki çizimlere bir bakalım. Hepsi en fazla yüz yıllık ve modern uçakların var olduğu döneme dayanıyor. Mesela Rukma Vimana adı verilmiş olan piramit şeklindeki Vimana'nın profilden, yandan, alttan, üstten farklı açıları. Bu da Sundara Vimana olarak adlandırılmış aracın farklı açılardan çizimleri. Biraz minareyi andırıyor. Bu ise Tripura Vimana. Bu daha çok yere konan, ayakları açılan bir uçan araç gibi çizilmiş. Güç jeneratörü olduğu söylenen çizimler de var. Shakuna Vimana ise hem gemiyi hem de kanatlı uçan aracı andırıyor. Bu arada bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Bangalore'daki Hindistan Bilim Enstitüsü, Vaimanika Shastra'da anlatılan uçan araçlara dair planları ciddi ciddi inceledi ve çizimlere baz alarak bunların gerçekte uçup uçamayacaklarına yönelik testler yaptı. Sonuç şöyle çıktı. Anlatılan uçaklar gerçek bir şeyi yansıtmıyor. Hiçbir uçağın uçma özelliği ve kabiliyeti yok. Uçma açısından bakıldığında geometriler hayal edilemeyecek kadar korkunç. İtki prensipleri uçmaya yardım etmek yerine direnmelerini sağlar. Metin ve çizimler tematik olarak dahi birbirleriyle ilişkili değil. Çizimler kesinlikle modern makine bilgisine işaret etmekte. Metin eksik, muğlak ve kendi içinde çelişkili. Kitapta bu araçların yakıtı olarak civadan bahsediliyor ve sıkı durun, diğer yakıt malzemeleri arasında yılan zehri, gergedan kemikleri ve deve idrarı yer alıyor. Özetle bu kitaba atıfta bulunan her kitap ya da videoya temkinli yaklaşın derim. Bu videoya değil tabii ki. Çünkü ben bu kitapta anlatılanlar gerçek demiyorum. Gerçek antik metinler varken yüz yıl önce büyük ihtimalle modern bilim baz alınarak uydurulmuş bir kitaba odaklanmanın anlamı yok.
Tüm bu uçan araçların yanı sıra Antik Mahabharata'da bir de göksel şehirlerden bahsediliyor. Bunlardan birinin adı Hiranyapura. Daha önce bahsi geçen Prens Arjuna, Nivata Kavachas adlı iblisleri yendikten sonra Amaravati'ye dönerken Matali'nin kullandığı hava arabasından kapılar ve kulelerle donatılmış bu güzel gösterişli göksel şehri görüyor. Arjuna Matali'ye şehri sorduğunda Matali bu şehrin Brahma tarafından Daityalara ve Asuralara bir lütuf olarak verildiğini söylüyor. Son derece gösterişli bir göksel şehir her türlü mücevherle donatılmış ve gökseller tarafından bile yenilemez. Bu şehir arzu edilen tüm nesnelerle donatılmış ve ne keder ne de hastalık var. Ve Hiranyapura adındaki kahramanın adını taşıyan bu kudretli şehirde Paulamalar ve Kalakanjalar yaşıyor. Arjuna tanrıların düşmanları yaşadığı için bu göksel şehre saldırdığında Indra'nın şehri Amaravati'ye benzeyen, gökyüzüne kadar uzanan dünya dışı göksel şehrin istediği yere gidebildiğini fark ediyor. Yani gökyüzünde asılı duran bir şehir değil bu. Hareket halindeki bir şehir. Kulağa biraz bilim kurgu filmlerindeki şehir benzeri uzay istasyonlarını hatırlatıyor. Ve şimdi şehir dünyaya girdi ve şimdi yukarı doğru yükseldi. Bir ara çarpık bir şekilde gitti, bir ara suya gömüldü. Bunun üzerine ey düşmanları bastıran o kudretli şehre saldırdım, istediğim yere gittim ve Amaravati'ye benzedim. Ve ey Bharataların en iyisi, Diti'nin oğullarının bulunduğu şehre göksel silahlar sergileyen çok sayıda okla saldırdım. Ve Asuraların şehri benim tarafımdan atılan düz demir oklarla yeryüzüne düştü. Bu Asura acaba Orta Doğu'daki Asurlularla isim benzerliği olabilir mi? Yani bu anlatılanlar efsanevi, unutulmuş üstün teknoloji hikayeleri değil de mevcut yeryüzü medeniyetlerinin savaşlarının efsaneleştirilmiş hali olabilir mi? Sonuçta Asurlular milattan önce iki bin ila altı yüz yılları arasında yaşamıştı. Yani Mahabharata'nın yazıldığı dönemlerde Asurlular da yaşıyordu. Sadece bir fikir. Mahabharata ayrıca bir lütuf olarak Brahma'nın iblislere verdiği ve topluca Tripura adı verilen üç göksel şehirden de bahsediyor. Bu üç iblis Brahma'ya diyor ki, üç şehirde ikamet ederek senin lütfunla bu dünya üzerinde dolaşacağız. Bin yıl sonra bir araya geleceğiz ve üç şehrimiz de birleşecek. Bahsi geçen bu üç şehir, yani göksel şehir uçan bir araçsa burada üç büyük geminin birleşmesi gibi bir şeye atıf var aslında. Şehirlerin Maya adı verilen iblislerin mimarı tarafından inşa edildiği kaydediliyor. Sonra büyük bir zekaya sahip olan Maya, kendi yeteneğinin yardımıyla biri altından, diğeri gümüşten ve üçüncüsü siyah demirden olmak üzere üç şehir inşa etti. Altın şehir gökte, gümüş şehir Velkin'de yani üst atmosferde, demir şehir ise yeryüzünde daire şeklinde dönecek şekilde kurulmuştu.
Bu şehirlerin her birinin genişliği yüz, uzunluğu da yüz yojanaydı ve bunlar evler, köşkler, yüksek duvarlar ve revaklardan ibaretti. Yojana olarak anılan ölçü birimi farklı kaynaklarda üç buçuk ila on beş kilometreye denk geliyor. yüz yojana yani bin beş yüz kilometrelik bir göksel şehri düşünün. Gerçekten gökyüzünde bu boyutta uçan bir araç görsem ben de göksel şehir diye tanımlardım. İblisler tüm dünyaların sakinlerine baskı yapmaya başladığında ve savaşta tanrıları da mağlup ettiğinde Lord Shiva bin yıl sonra göklerde bir araya gelen üç göksel şehre füze benzeri bir silah yolluyor. Pasupata Astra adı verilen bu silah üç şehri ve içlerinde yaşayanların çoğunu küle çeviriyor. Evrenin efendisi olan meşhur tanrı o göksel yayı çekerek tüm evrenin kudretini temsil eden o mızrağı üçlü şehre doğru hızlandırdı. En başta vurularak dünyaya doğru düşmeye başlayan bu şehirlerden yüksek acı feryatları duyuldu. O Asuraları yakıp Batı Okyanusu'na attı. Böylece üçlü şehir yakıldı ve Danavalar Mahesvara tarafından yok edildi. Mahabharata'ya göre bu üç şehirde iblislere ya da her neydilerse iblis diye anılan varlıklara Brahma tarafından verilmiş. Hiçbir şekilde insanlar buraya giremiyor. Göksel şehirlerin dünya etrafında dönme ve herhangi bir yöne hareket etme yeteneği bunların Vimanaların büyütülmüş versiyonları olabileceğini düşündürüyor. Yani bunlar gerçekten o zaman gözlemlenmiş bir teknolojiydiyse modern tabirle Vimanalara U F O, göksel şehirlere ise U F O ana gemileri diyebiliriz. Şunu vurgulamak gerek, metinlerde hiçbir zaman Vimanaların veya göksel şehirlerin inşasında insanların yer aldığı belirtilmemiş veya bunların nasıl inşa edildiği anlatılmamış. Bunlar tanrılar tarafından hediyeler olarak verilmiş ve eğer insanlığın kadim tanrılarını uzaylı varlıklar olarak düşünürsek o zaman bu anlatılanlar da uzaylı teknolojisini temsil ediyor olabilir. Ya da belki uzaylı olmayan ama yeryüzünde yaşamış, günümüzden daha gelişmiş teknolojiye sahip insanların kullandığı araçlardı. Ya da belki de hepsi sadece antik bilim kurgu kitaplarıydı. Tüm bunlardan çıkaracağımız sonuç ne? Evet, iki bin, üç bin yıl önce yaşamış insanlar o dönemin şartlarını düşününce masal gibi gelebilecek ama günümüz insanına duyunca tanıdık teknolojileri hatırlatan bazı şeyler yazmış. Ama kesin arkeolojik kanıtlar bulunana kadar ki onlar da bulunur mu bilmiyorum, Vimanalar şimdilik merak uyandıran, tartışma yaratan ya da kafalarda soru işareti uyandıran efsanevi hikayeler olarak kalacak. Yine de karar sizin.